Yeniçerilere yemek ikram edilirken kaşık verilmez. Çünkü Yeniçeriler kaşıklarını kuşaklarında taşırlar. Osmanlı tarihinde padişah analarının Valide Sultan diye anılmaları ikinci. Selim'in eşi ve üçüncü. Murad'ın annesi Nurbanu Sultan'la başlamıştır. Magellan bin beş yüz on dokuz yılının Aralık ayında Güney Amerika'nın batı sahillerine ulaştı ve geçidi araya araya güneye doğru inmeye başladı. on üç Aralık'ta Rio de Janeiro adını verdiği bir körfezde durdu. Rio de Janeiro, Ocak ayı nehri demekti ve o günden sonra da oranın adı öyle kaldı. Şehzade sayısı çok fazla değildi. Kafeste tutulan şehzadelerden birinci Mustafa'dan ikinci. Mahmud'a kadar olan dönemde, yani iki yüz yıllık dönemde çıkan on altı padişah hariç kafeste tutulan şehzade sayısı on yedi idi. üçüncü. Osman en uzun süre kafes hayatı yaşayan şehzadedir. elli üç yıl Şimşirlik'teki dairelerde kapalı bir hayat sürdükten sonra tahta çıkmıştır. Şahi Top'un Edirne'deki ilk atış denemesinde bütün camlar kırılır. Gebe kadınların çocuk düşürdüğü, güllesinin bir mil kadar ileri gittiği ve birkaç kulaç toprağa gömüldüğü görülür. Şahin'in otuz araba ve altmış manda tarafından çekilerek Edirne'den İstanbul'a getirilmesi ise iki ay sürer. Yolda kaymasını önlemek için topun her tarafına iki yüz, iki yüzer adam alınır. Ayrıca yolların kötü yerlerine tahta döşeyip köprüler yapılır ve bunun için de elli usta ile iki yüz işçi de önden İstanbul'a doğru yola çıkar. İstanbul'u kuşatmak üzere Edirne'den hareket eden Türk ordusunda ayrıca üç büyük top ve on dört batarya daha vardır.